Hayırdır Ertan? Zihin gücüyle denizde gemi yapmaya mı çalışıyorsun?
Yok. Seni bekliyordum.
Neden?
Hani şu ottan döşeğin var ya. Belki onun üzerine şu kurdun postunu serersin de bizi bir seferde karşıya geçirirsin diye.
Hikayedeki çoban sensin diyorsun yani. Espri yeteneğin hoşuma gitti.
Sağ ol.
Peki ya kurt sensen? Postunu serip karşıya geçmemi ister misin?
Bir şey demem.
Bak şimdi dikkatimi çektin işte. Acaba ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Nereye?
Karşıki kıyıya.
Karşıda kıyı mı var ya?
Vardır elbet. Yüze yüze gideriz.
Geri zekalı. Değil senden kurt, ot bile olmaz.
Oh.
Ne oldu? Gidemedin galiba.
Yo. Giderdim istesem. Çok dalga vardı, ondan gidemedim. Yoksa giderdim.
Tabii tabii giderdin. Kıyıya vurmuş balina kadar çaresizsin. Aç mısın? Ben açım. Hadi bakalım şu aptal maceran sona erdiyse boş durma da bize bir ateş yak.
Ya olmuyor bu be! Yanmıyor bu ya. Ben bu balığı böylece yiyorum abi. Sanki hiç balık yemedik. Bu ne be?
Galiba çiğ yemek o kadar da iyi bir fikir değil. Dur bir de pişirmeyi deneyelim.
Ya sen ne yapıyorsun arkadaş? Madem çakmağın vardı niye beni uğraştırıyorsun bunları yakmakla? Bu çiğ balığı niye yedirdin bana o zaman ya?
Sormadın ki. Bundan sonra beni can kulağıyla dinleyeceğini tahmin ediyorum. Tabii aklın varsa. Bu hikayedeki Robinson benim Cuma. Başka balık yemek istiyorsan önce bunu kabul etmen gerekecek.
Sen şimdi Robinson'u falan boş ver de. Bu balıkları nasıl yakaladın söylesene.
Tabii ki söylemeyeceğim. Bak sana küçük bir hayat dersi daha vereyim delikanlı. Körler ülkesinde tek gözlü adam kral olur.
Benim öyle krallıkla falan derdim yok. Burada açlıktan gebermeyelim, o bana yeter.
Ama benim var. Çünkü bir yerde kral olamıyorsan ya soytarısındır ya da tebaa.
Söylemiyorsun yani ha?
Söylemeyeceğim.
Söylemezsen söyleme. Ne halin varsa gör, ben gidiyorum.
Ay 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 Ertan Efendi, öyle kızıp gitmek yok. Çünkü bu ıssız adada hayatta kalmak için tek şansın benim. Ben olmasam burada bir gün bile dayanamazsın.
Bundan daha kötü başımıza ne gelebilir arkadaş? He? Şuraya bak. He. Ne oldu? Bak krallığı seller aldı. Bu konuda bir şey yapmayacak mısınız sayın kralım? He? Krallıkmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.